Ulan Kanal D'de benim yüzüme bakan yok. Kahve bile getirmiyorlar bana. Hiç unutmam. O kritik unutmam. Bir gün hanımla bir yerden geliyoruz. Sen dedim iki saat burada otur. Ben programı bitiririm, oradan eve giderim. Tamam dedi. Muhabirler, yancılar, İlker Yasin. Hanıma bir kahve bile ikram et. Çünkü ağırlığım yoktu. Çünkü orada adam yerine kondu. Ama suç onlarda değil, bende. Şimdi mesela ben buraya gelmişim hanımımla. Herhalde burada başta İbrahim Seten, sen, arkadaşlar, Bülbül, Bülbül hep alayınız. Benim hanıma abla yemek yer misin?
Tabii ki herhalde ya bu laf sor.
Karnın aç mı? Ne? Diye lafı. Heh. Dedim ki ulan bu işi yapacaksın. Mehmet Demirkol demiyorum. Geri aldım. Uğur Meleke, Ömer Üründül gibi yapmayacaksın. Bunlar beyefendi.
Nerede karar verdin ben kendimi değiştireceğim diye?
Söylüyorum. on dokuz Ağustos depremi yok. Ondan bir gece önce. Oradan hatırlıyorum. Yatağa yattım. Yüzüme bakan yok. Tam İlker Yasin bana yancı muamelesi yapıyor. Şey konu, beyefendiyim ya. Hatlar arası, ısı haritası, beyefendi falan, sizli biz. Dedim Ahmet, bu işi layık olduğu gibi yap. Ha demek ki bu. O ertesi gün başladım içinden geçmeye herkes. İlk, ilk yakınlarımı götürdüm. Şey gibi. <laughs> Komo ejderi gibiyim. İlk yakınımdakileri. Kazım Kanat Allah rahmet eylesin. Biri daha vardı. Göktuğ Sevinçli. Birilerinin içinden geçtim. Ona saldırdım. Fatih Terim'e saldırdım. Ona saldırdım. Böyle devam etmeye başladım. Bir baktım.
Onlar da sana karşılık veriyorlar.
Tabii veriyorlar falan. Ben tabii ben de karşılık oldum. Ben kazanırım her daim. <laughs> Eski Kırkpınar Başpehlivanı olarak. Faruk abi Allah sana çok severim. Faruk Bayan. Dedi ki İlker, Ahmet Hoca dedi futbol mahkemesinde de olsun dedi. Ondan sonra yol aldık gidiyor.
Togay Bayatlı rahmetli filan.
Ha?
Togay Bayatlı filan.
Tabii onun da içinde Allah rahmet, onun da içi, alayının içinden geçtim. İlker'in de, hepsinin, hepsinin.
<laughs> Terminator gibi herkesi taradın.
Babamı tanımadım ondan sonra. yirmi üç yıldır böyle gidiyor.